Merhaba arkadaşlar. Bugün Albion Online'da toplayıcılık yani gather hakkında bilgiler ve taktikler vereceğim. Bu süreçte karşılaştığım şeyleri anlatacağım. Öncelik olarak Black Zone'da, Avalon'da ve Sarı Alan'da gather yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun en güvenlisi Sarı Alan. Black Zone ve Avalon'da arkadaşlar gank yeme olasılığınız çok yüksek. Çünkü gankerların açık olarak hedef aldığı kişilerden birisi de gather'cılardır. Çünkü ne kadar nasıl bir item çıkacağını, ne kadar bir para çıkacağını bilemezsiniz. Bundan ötürü ilk hedef olarak bunları seçmeleri daha gayet normal. Çünkü bir anda 3-5 milyon kazanabiliyorlar. Bu süreçte şimdi arkadaşlar bazı taktikler var. Mesela Avalon'da tek kılıç veya çift kılıç dediğimiz aspektleri keserek, mesela T4 bir aspekte 250 stack alırken T5'te işte 104 tane alıyorsunuz. Bir oturuşta toplayıp çıkıyorsunuz. Güzel puan kazandırıyor. Ama dediğim gibi gank olayından ve yeni başlayan oyuncu olduğunuzu düşünürsek arkadaşlar bu tarzda şeyler biraz riskli. Bütçenizi kaybetmenizi sağlar. Karınız zaten ilk aşamalarda T7, T8'e kadar düşük olduğundan amaçlı zarar etmenizi şey yapacak. Bundan ötürü şu an izlediğiniz gibi sarı alanda belli başlı şehirlerde belli başlı mapler var arkadaşlar. Misal şu an ilk izlediğiniz yerde sadece deri var. Bu alana gidip ortalama 4-1 bir set çekip yanınıza isterseniz bir öküz alıp isterseniz bir şey alıp herhangi bir binek kalıp arkadaşlar bu alana gidiyoruz. Bir nokta seçiyoruz kendimize böyle yaratıkların fazla olduğu. Ve sadece o alanda durarak arkadaşlar T2 ve T3 yaratıkları kesip bunları topluyoruz. Bunun sebebi T2 ve T3 yaratıklarının yeniden doğma süresi ve toplama hızları çok düşük arkadaşlar. Yani siz bir tane yaratığı kesip toplayasıya kadar bir tane başka daha yaratık doğuyor. Ve siz onu kesmeye toplamaya başlıyorsunuz. Bu hayvan ve cevher tarzı şeylerde mobilitesi yüksek ve yan tarafları hızlı toplama yapabileceğimiz bir silah seçiyoruz. Ben misal deri yüzeceğim zaman ok seçtim. Etrafımdaki yaratıkları tek düz vuruş atıp kendime çektim. Toplu olarak kestim ve toplu olarak hızlı hızlı toplamaya başladım. Şimdi T2'den T3'te bahsettikten sonra T4 yaratıkların toplama hızınız arkadaşlar ilk başlarda çok düşük oluyor. Yani sizin diyelim T2 yaratığı 1x'te topluyorken T3'ü 2x'te, T4'ü 6x'te 7x'te topluyorsunuz. Nereden baksanız 4-5 kat bir fark oluyor. Bu farkı azaltmak için veya Black Zone'da kaynak toplayacaksanız arkadaşlar arayıp bulmanız gerekiyor ve ayrıca ekstra olarak gank yeme, ölme riskiniz var.
Bunun önüne geçebilmek, vaktimizi biraz daha düşüğe çekebilmek, daha verimli kullanabilmek açısından sarı alanda bu tarz yerlere, maplere gidip sadece T3, T2 yanınızdaysa fazla bir hareket etmeyeceksiniz. T4'leri de arkadaşlar toplayarak yaklaşık 35-40 dakika içerisinde premiumsuz öğrenme puanımız açıkken T4. seviye, yani yaklaşık olarak 30-35K gibi bir puan kasabiliyoruz arkadaşlar. T5'ten T6'ya geçerken yaklaşık 500K istiyor. Bunun hesabını siz yapabilirsiniz, kaç dakika ortalama vakit ayıracağınızı. Tabii ki bunda en önemli etken öğrenme kitaplarımızı sadece Gather'a biriktirdiğimiz ve harcadığımız için bu çok önemli bir etken. Diğer türlü öğrenme puanınız yoksa arkadaşlar bir süre biriktirmek amaçlı size Gather'ı bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok vakit kaybedersiniz ve kazancınız puan olarak fame kasma açısından çok düşük olur. Yani öğrenme kitabınız misal 150-200 tane olur. Başlarsınız tekrardan, tekrar bırakırsınız. O süreçte farklı etkinlikler yapabilirsiniz. Şimdi Gather'da bizim öncelik olarak arkadaşlar mutlaka ama mutlaka domuz turtası almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi toplayıcılık verimimizi %15 arttırıyor. Yani biz diyelim 2 tane toplayacakken 3 tane topluyoruz. Tabii ki bu da toplama anında bize fame getiriyor. Fazladan fame getiriyor. Ondan sonra yanımıza günlükler alıyoruz. Misal diyelim biz şu an videoda izlediğiniz gibi T2 ve T3 tarzında toplayacaksak 2, 3, 4. seviyelerinde günlüklerden, lif hasatçısı günlüğünden alıyoruz yanımıza. Bizim yapmamız gereken sadece envanterimizde tutmak onu. Sonra topladığımız her kaynak başına o puan artarak onu doldurmaya başlıyor. Dolduğu zaman arkadaşlar bunu farklı bir, misal diyelim 500 aldığınız bir şeyi 1.5'a satabiliyorsunuz. Ve oradan %300'e yakın kar ediyorsunuz. Zaten ilk aşamalarda önceliğimiz sadece seviyemizi yükseltmek olduğundan kaynaklı. Bu tarz şeylere pek takılmayın. Yeni oyuncuysanız yaklaşık bir yarım saat 45 dakikada 150-200K yakın para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Oyunda dediğim gibi ne kadar vakit harcarsanız, yemek harcarsanız o kadar gelişeceğinizden kaynaklı. Şimdi aynı bu şekilde T3 yaratıkları kestiğiniz zaman bir süre sonra T3 yaratıkları saniyede 9 tanesini misal toplamaya başlayacaksınız. Siz onu toplarken arkadaki doğacak. O şekilde bu döngüyü devam ettirdiğiniz zaman bir süre sonra sizin T5'i, T6, ne bileyim T7'yi toplama hızınız arkadaşlar artacak. Çünkü speed'iniz artacak onlarda. Bu da Black Zone'da diyelim fame kasmak için çıktınız, yanınızda bir bıçak aldınız ve deri olan bir yerdesiniz. Baktığınızda 6-2 var. Çat çat 2 saniyede toplayıp geçeceksiniz. Çünkü diğer türlü Black Zone'dayken siz diyelim T4 bir bıçakla T5 bir deriyi toplarken nereden baksanız arkadaşlar 5 tanesini toplamak 1 dakikaya yakın sürecek. Ama siz sarı alanda güvenli bir şekilde bu hızlı bir şekilde puan kastığınızdan kaynaklı mesela o 1 dakikalık süreç 30 saniye düşecek. Şimdi 30 saniyelik farkla işte 30 saniyenin ne fark olacak, toplar geçirim diyorsunuz arkadaşlar. Ama Open World'de şöyle bir tehlike var. Ne kadar yerdeyseniz o kadar ölüm riskiniz artar. Çünkü size bir temas halinde, bir atak halinde Bineğiniz puflar ve eğer toplama yaptıysanız azami yük taşıma özelliği olan binekler kullanmıyorsanız, mesela düz öküzünüz var, toplayıcılık yapıyorsunuz, Black Zone'a çıktınız. Ağırlığınız da diyelim %50'de, %150'de, size bineği puflattıkları anda siz hareket edemeyeceksiniz arkadaşlar. Adam da sadece gülü oynaya sizi kesecek. Yani bu kaybı yaşamaktansa, sıkıntılar yaşamaktansa arkadaşlar, Black Zone'daki geçireceğimiz gather'cılık sürecinde o vakti ne kadar kısaltabileceğimiz önemli. Bunun için en güvenli, yeni oyuncu dostu, isterseniz profesyonel olun, hiç fark etmez. Bu sarı alanda güvenli bir şekilde topladığınız için ve toplama süreniz çok çok kısaldığı için bu tarz gather'cılık, toplayıcılık için mutlaka ama mutlaka bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Sonra isterseniz Avalon'a çıkıp aspect kesmeyi deneyin ya da Black Zone'a çıkıp işte gather'cılık yapmayı deneyin. Bunun daha karlı ve daha güvenli ve daha hızlı olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Diyelim siz T4 şey topluyorsunuz, deri topluyorsunuz. Black Zone'da bunu işte buluyorsunuz, kestiniz, ondan sonra topladınız. Size ortalama diyelim 120 puan veriyor. Şimdi T3'e bakıyorsunuz arkadaşlar. Normal bir tanesi 90 puan veriyorken siz T3'ü daha hızlı toplayacaksınız. Daha hızlı doğacak. Tekrardan toplama şansınız var. Yani ve bir daha arayış içerisinde tekrardan yol git bul, işte güvenli mi güvensiz mi bakmak ıvır zıvır, bunları hesaba kattığınız zaman arkadaşlar güvenli bölgede T2 T3 yaratıkları sadece olduğunuz alanda hızlı bir şekilde toplayıp kesip tekrardan farklı, yani olduğunuz alanda, belirlediğiniz alanda bu döngü yol çizip orada tik tak tik tak giderek çok hızlı bir şekilde puan kasabiliyorsunuz. Çünkü bu dediğim gibi seviyesi arttıkça, toplama seviyeniz arttıkça bunları toplama süreniz daha çok artacak. Ayırdığınız vakit daha çok artacak. Daha hızlı toplayacaksınız. Seviyeyi kastıktan sonra tabii ki farklı özellikler, şeyler deneyeceksiniz. Çünkü hep aynı şey sıkıcı oluyor. Ama bu süreçte ama ilk başlangıç olarak Black Zone için bir bütçe oluşturma. Ondan sonra gather'cılık seviyenizi arttırıp kar elde edebilme şansınızı arttığınız zaman mesela T7'ye kadar bu şekilde kastınız arkadaşlar. Ondan sonra Black Zone'a çıktınız. İşte fame kasıyorsunuz. Gördüğünüz yaratıkları 6-2, 6-3 vesaire topladınız. Ya da 8-0'ı topladınız. Seviyeniz arttığından kaynaklı, spec kastığımızdan kaynaklı daha hızlı toplayacağız. Bu da bize bir avantaj. Ufak tefek karlar elde etmeye başlayacağız. Tabii ki kayıp şansımız çok yüksek. Black Zone'da bunu asla unutmayın. Öncelik olarak Gather'da bahsedecek olursak arkadaşlar da en çok deri yüzme size bir getiri sağlıyor. T8'i çok güzel bir para ediyor. Oyunda en çok yapılan gather'cılık, toplayıcılıkta deri yüzme. Ondan sonra lif, Pamuk ıvır zıvır toplamak mesela. Ondan sonrasında cevher, sonra taş diye devam ediyor. <clears throat> Balıkçılığın bir sabit sistemi var. Balıkçılık biraz daha farklı arkadaşlar. Balıkçılığı balık yiyerek de kasabiliyorsunuz. Onun için balıkçılık hakkında fazla bilgi vermek istemiyorum. Onu siz yan sekme olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Belirli bir bütçe oluşturduktan sonra T8 balık alıp marketten onu yiyerek elde edebilirsiniz. Misal örnek olarak bu videoda izlediğiniz şekilde olacaksa, misal pamuk vesaire toplayacaksam belli bir alanda gidip geleceğimden kaynaklı arkadaşlar. Duran kaynakları toplayacağız daha çok pamukta mesela. Bunun için mobilitesi yüksek bir silah seçtim. 4-1 bir kan döker hançer seçtim. 3 skillimle ileri doğru atılabiliyorum. Bu bana avantaj sağlıyor. Öküz almıştım param olmadığından kaynaklı. Öküzü koydum sabit alanda gidip gelebileceğim bir alan içerisinde. O alanda gidip geldim, hızım düşmedi. Rahatlıkla topladım. Yanıma günlük aldım. Domuz turtası aldım. Bu kadar. T4 seviyesini kastıktan sonra arkadaşlar mutlaka misal deri kasacaksanız deri yüzmeyi kıyafetlerine mutlaka alın yanınıza. Normal şey alıp elinize bir silahla rahat rahat kesebilirsiniz. Çünkü sizin keseceğiniz yaratıklar 6. seviye vesaire olmadığından kaynaklı. T3, T2, T4 keseceksiniz. Bunu da hızlı bir şekilde tek elinizde bir silah varken üstünüzdeki de işte deri yüzme kıyafetleri vesaire varken rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Bir problem, bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu hızlı bir şekilde toplayıp fame'imizi arttırıp seviyemizi arttırıp kendimize vakit ayırıyoruz. Bir şekilde de bütçe kazanmaya başlıyoruz. İsterseniz direkt satabilirsiniz bütçeniz yoksa. İlk aşamada benim bütçem olmadığı için ve Black Zone'a çıkacağımdan kaynaklı satışa koydum direkt sattım. Ama siz işte ben ileride craft yapacağım diyorsanız arkadaşlar, ki bundan sonraki süreçte büyük bir ihtimal bütçemizi oluşturduktan sonra ben de topladığım eşyaları satmayı düşünmüyorum. Bırakıp craft için bonuslar olduğu zaman arkadaşlar craft'ımda kullanacağım. Bu şekilde değerlendireceğim. Avalon'da aspekt kesmek mantıklı mı? Tabii ki mantıklı gelebiliyor bazı yerlerde. İşte 250 tane misal T4'ünde 250, T5'inde 104 tane var. Oturup bir anda 25K puan kasabiliyorsunuz ama bir gank yediğiniz zaman oyununuzu bozuyorlar ve Avalon'da gank yeme olasılığınız yüksek. Onu boş verin. Kalabalık bir şekilde geliyorlar. Kaçabileceğiniz noktalar topraklı yolda olduğu için hız buff alamıyorsunuz ve alanı kapatabilme şansları çok yüksek. Yani alanı kapattıkları zaman sizin oradan sağ kurtulabilme imkanınız düşük. Ama bütçem var, işte sarı alanda takılmak bana sıkıcı geliyor diyorsanız Black Zone'da Avalon'a çıkıp T4 bir map bulup Aspect olan aspektlerin yenilenme saatleri vesaire var. Onlara denk getirip aspekt tutup keserseniz arkadaşlar sizin için kazançlı güzel olur. <clears throat> Ekstra bir bilgi vermek istersem Arkadaşlar, yürüyen yaratıkları keserseniz normal yerde bulunan kaynakları toplama süresinden daha hızlı bir şekilde toplarsınız. Bunu unutmayın. Bunun için misal biz cevher kasarken T3 yaratıkları kesiyorduk. Bunlar hem hızlı tekrardan doğuyor hem de hızlı topluyoruz diye. Zaten yürüyen yaratığı kestiğimizden kaynaklı bir hızlı toplama buff'ımız var. Bir de bunlar daha kolay ki topladığımız için seviyemiz arttığında daha hızlı topluyoruz. Çat çat toplayıp puanımızı o Black Zone'da veya Avalon'daki fame farkını, ondan sonraki süreçteki kaybettiğimiz vakti vesaire hepsini bu şekilde hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Süreklilik devam ediyor. Fazla bir hareket gerektirmiyor. Belli başlı bir alanda hızlı hareket ettiğimizden kaynaklı ve sürekli topladığımızdan kaynaklı zararlı gibi durabilir aslında, sarı alanda vakit kaybetmek gibi düşünebilirsiniz ama öyle bir durum yok. Aksine daha güvenli, daha safe, daha hızlı ve kolay. Yani sizi yormuyor. Yan tarafta bir müzik açıp yarım saatte işte 30-35K puan kasabilirsiniz. Bu süreçte öncelik olarak tekrardan dikkat çekmek gerekirse öğrenme puanlarımızı asla harcamıyoruz. Sadece gather için harcıyoruz. Giydiğimiz T4'ü seviyelerine geldiği zaman ne toplayacaksak onun kıyafetlerini yanımıza alıyoruz. Domuz turtasını asla unutmuyoruz. Uzun süre toplayacaksak yanımıza toplayıcılık eşyasını, silahını mutlaka 2 tane 3 tane alın. Tamirle tekrardan geri dön o map'e git uğraşmamak açısından. Sonrasında eğer mobları daha hızlı keseyim diyorsanız iksir alabilirsiniz. Bunun dışında 4-1 bir silah sizi bu gösterdiğim taktikle yeterli olur. Bütçeniz eksik, yani daha fazla harcamanıza gerek olmaz. Çat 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 vurup geçiyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyi bir bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.